Efes Antik Kenti, İzmir ili Selçuk ilçesi sınırları içindeki Antik Efes kentinin ilk kuruluşuna baktığımızda milattan önce altı bin yıllarına kadar inmektedir. Son yıllarda yapılan araştırmalarda ve kazılarda Efes çevresindeki höyüklerde, tarih öncesine tepe yerleşimlerinde, kalenin bulunduğu Ayasuluk Tepesi'nde Tunç çağları ve Hititlere ait yerleşimler saptanmıştır. Hititler döneminde kentin ismi Apasas'tır. Milattan önce bin ellili yıllarda Yunanistan'dan gelen göçmenlerin yaşadığı liman kenti Efes, milattan önce beş yüz altmış yılında Artemis Tapınağı çevresine taşınmıştır. Bugün gezilen Efes ise Büyük İskender'in generallerinden olan Limakos'un, e, milattan önce üç yüz yıllarda kurduğu şehirdir. Helenistik Roma döneminin en görkemli zamanlarını yaşayan Efes, Asya eyaletinin başkenti ve en büyük liman kenti olarak iki yüz bin kişilik bir nüfusa sahipti milattan önce üç yüzlü yıllarda. Burada da gördüğümüz gibi büyük, e, tapınaklar olmasa da küçük küçük içeride tapınaklar da yapılmıştı bu dönemde. Efes, Bizans döneminde tekrar yer değişmiş, ilk kez kurulduğu Selçuk'taki Ayasuluk Tepesi'ne tekrar dönmüştür bu tepeye. Efes Antik Kenti'nin en önemli özelliği Doğu ile Batı arasında başlıca bir kapı durumu olan Efes önemli bir liman kentiydi. Bu konumu Efes çağının en önemli politik ve ticari merkezi olarak gelişmesini ve Roma devrinde Asya eyaletinin başkenti olmasını da sağlamıştır. Efes antik çağlarda önemini yalnızca buna borçlu değildir. Anadolu'daki en eski tanrıça olan, ana tanrıça olan Kibele geleneğinin dayalı Artemis kültünün en büyük tapınağı da hemen Efes'in yanı başında yer almaktadır. Efes'teki Artemis Tapınağı dünyanın yedi harikasından biri olarak da kabul edilmektedir. Efes, Anadolu'nun batı kıyısında bugün Selçuk ilçesinin üç kilometre uzağında bulunan daha sonra önemli bir Roma kenti olan antik bir Yunan kentiydi. Bize göre ise burası aslında daha çok, e, Yunanlardan veya İyonyalılardan önce Luvilerin yaşadığı, Işık halkının yaşadığı bir şehirdi. Klasik Yunan döneminde İonya, on, İonya'nın on iki şehrinden biriydi. Kuruluşu Cilalı Taş'ın devriye olan milattan önce altı bin yıllarına kadar dayal-, e, dayanmaktaydı. bin üç yüz otuz yılında Türkler tarafından alınan Aydınoğulları'nın merkezi olan Ayasuluk, on altıncı yüzyılın dan itibaren giderek küçülmeye başlamış, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Selçuk ismini almıştır. Selçuk adını aldıktan sonra bugün otuz bin kişilik bir nüfusa sahip turistik bir ilçe haline gelmiştir.
Antik dünyanın en önemli merkezlerinden biri olan Efes, milattan önce dört bine dek giden tarihi boyunca uygarlık, bilim, kültür ve sanat alanlarında önemli roller oynamıştır. Efes tarihi boyunca birçok kez yer değiştirirken kalıntılar ise geniş bir alana yayılmıştır. Yaklaşık sekiz kilometre karelik bir alana yayılan bu kalıntılar içinde kazı, restorasyon, düzenleme çalışmaları yapılmış ve ziyarete açık olan bölümler şunlardır. Ayasuluk Tepesi, milattan önce üç bine tarihlenen en eski yerleşim ve Bizans devrine ait Hristiyanlık dünyası için önemli taşıyan Saint Jean Kilisesi bulunmaktadır. Artemision ise milattan önce dokuz ve dördüncü yüzyıla ait önemli bir dini merkez olmuş, dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nın e, sahipti. Efes, arkaik klasik Helenistik Roma Bizans devri yerleşimi bulunmaktadır. Son dönem ise Selçuklu Osmanlı dönemi yerleşimi ve bu yerleşimi barındıran bugün en önemli bir turizm merkezi olan kent meydanı. Antik çağda önemli bir uygarlık merkezi olan Efes, bugün yılda ortalama bir buçuk milyon turistin ziyaret ettiği bir turizm merkezidir. Efes'te ilk arkeolojik kazılar British Museum yani İngiltere adına J D Wood tarafından bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Osmanlı döneminde başlamıştır. James Wood ünlü Artemis Tapınağı'nı bulmaya yönelik bu çalışmaları bin dokuz yüz dört yılında sonra D G Hart tarafından devam ettirilmiş. Bugün de çalışmaları sürdüren Avusturyalıların Efes'teki kazıları ilk olarak bin sekiz yüz doksan beş yılında Otto Benndorf tarafından başlatılmıştır. Avusturya Arkeoloji Enstitüsü birinci ve ikinci Dünya Savaşları, e, nedeniyle kesintiye uğrayan çalışmaları bin dokuz yüz elli dört yılından sonra aralıksız olarak devam etmiştir. Efes, Ar-, e, Efes'te Avusturya Arkeoloji Enstitüsü'nün çalışmalarının yanı sıra bin dokuz yüz elli dört yılından itibaren Efes Müzesi T C Kültür Turizm Bakanlığı adına kazı restorasyon düzenleme çalışmaları halen sürmektedir.
Bir şey olmaz.
Görülmesi gereken Efes Antik Kenti yapılarına baktığımızda Magnezya Kapısı, Doğu Gimnasyo ve Devlet Agorası hamamları, Yukarı Agora, Devlet Agorası ve Bazilika, Odeonon, e, Pritanon yani Belediye Sarayı, Domitianus Tapınağı, Pollio Çeşmesi, Memonius Anıtı, Heraklis Kapısı, Kuretler Caddesi, Skolastika Hamamları, Latrina, Trianon Çeşmesi, Yamaç Evler, Varius Hamamları, Hadrian Tapınağı, Umumi Tuvalet, Aşk Evi, Atlarius Stoası, Oktagon, Heroon, Mermer Cadde, Celsius Kütüphanesi, Mazeus, Mitrades Kapısı, Ticaret Agorası, Mermer Cadde, Büyük Tiyatro, Liman Caddesi, Tiyatro Gymnosu, Liman Hamamı, Meryem Kilisesi, Çifte Kiliseler, Saray Yapısı, Stadyum Caddesi, Artemis Tapınağı, Vadius Glasumu, Yedi Uyuyanlar, Saint Jean Kilisesi, İsa Bey Camii ve Ayasuluk Kalesi buradaki en önemli görülmesi gereken tarihi yapılar. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi Efes, Anadolu'daki en önemli antik şehirlerden biridir. Ayakta birçok parçası ayakta kalmış, e, halen günümüze ulaşmış çok değerli eserleri içinde barındırmaktadır. İçinde dört kilometre civarında bir yürüyüş parkurudur. Çok geniş bir alana yayıldığı için bölüm bölüm gezebilirsiniz. Artemis Tapınağı'nın olduğu alan farklı. Ee, Efes'in birkaç kilometre dışında. Efes'in olduğu bölümdeki e, ilginç olan bölümler farklı. Çok geniş bir alana yayılmış, birkaç kez defa yer değiştirmiş, e, mermerin dile geldiği bir şehir. Yani Celsius Kütüphanesi'nin e, sütunlarında ve sütun başlıklarında, e, aynalık bölümlerinde mimari yapılar, o dokunuşlar, desenler muhteşem. Yani bir şehir ancak taşla bu kadar e, işlenebilir, oynanabilir. E, Sütunlu Cadde olsun, Liman Caddesi olsun, e, muhteşem yapıların örneği katlanarak günümüze kadar ulaşmış mükemmel bir alan. Yani Anadolu'da bence e, ilk üçteki antik kentler içinde ilk üçte yerini alır Efes Antik Kenti. Çok önemli bir Helenistik ve Roma yerleşimi. Daha öncesinde Hititlere ve onun öncesindeki uygarlıklara, Luvilere, Hattilere, Hurrilere belki dayanan çok geniş bir tarihi var. Çok etkileyici. Çeşmeler olsun, belediye sarayı olsun, agorası olsun, Celsius Kütüphanesi olsun, tarihi olsun. Yani İyonyalılar neden en önemli kentlerinden biri burayı seçti? Şu, e, buradan anlıyoruz. Çok önemli bir yer. İşte buralarda Thales, Pisagor, e, efendime söyleyeyim, Herodot, Homeros, Birçok önemli Hipokrat gibi tıbbın babası insan bu topraklarda, bu civarda yaşamış ve buralarda birçok eserini kaleme almış. İşte İlyada Odessa burada yazıldı. Tarihin en eski destanlarından biri olan çok meşhur, işte tıbbın babası olan Hipokrat öğrencilerini buradaki ağaçların, zeytinliklerin altında yetiştirdi ve bu caddelerde yürüdü. İnsana müthiş keyif veren bir yer burası. Herkese tavsiye ederim buraya gelip görmeyi, Efes Antik Kenti'ni.